Sevgili öğretmenim, ben Kayseri. Köklü tarihime yüklenen 100 yıllık duvarlarım var ama bir de sen varsın. Bu şehre en çok yakışan insanlardan biri. Çünkü sen Kayseri'nin ruhunda saklı olan vefayı sevgiyle yeniden yazıyorsun. Her öğrencinin hayatına küçük bir ışık bırakıyorsun ve o küçük ışık benim göğümde büyük bir güneş oluyor. Seninle güzelleşiyorum, seninle güçleniyorum ve seninle geleceğe daha umutla bakıyorum. Öğretmenim, ben seni gördüm. Kimi zaman yorgun, kimi zaman düşünceli ama her zaman umutla çalışan halini gördüm. Çocuklarımın ellerini tek tek tuttuğunu gördüm. Bir soruyu sabırla açıkladığını, bir öğrencinin gözlerine "sen yaparsın" diye baktığını gördüm. Bütün bunların arasında kendi mutluluğunu değil, çocuklarımın mutluluğunu önemsediğini gördüm. Ben bunu unutabilir miyim? Bu şehir seni unutabilir mi? Sen adanmışlığın en sessiz halisin öğretmenim ve ben seni izlemekten gurur duyuyorum. Öğretmenler Günün kutlu olsun. Kayseri Valiliği.